Merhaba, bugün voleybolun nasıl keşfedildiğini öğreneceğiz. Voleybol, 1895'te William G. Morgan tarafından keşfedildi. Ama nasıl? Morgan, basketbol, tenis ve handboldan ilham alarak yeni bir oyun yarattı. Bu oyun, topun el ile karşı tarafa gönderildiği bir tür tenisti. İlk adı Mintonette olan oyun, zamanla voleybol oldu. Bugün dünya çapında milyonlarca kişi voleybol oynuyor. Kim bilebilirdi 1895'te küçük bir oyun bu kadar büyüyecekti. Ve Türkiye voleybolu sadece oynamakla kalmıyor. Türk takımları uluslararası arenada büyük başarılar kazandı. Erkekler ve kadınlar takımlarımız şampiyonluklar elde etti. Türkiye voleybolun yükselen gücü olmaya devam ediyor. Voleybolun geçmişi ve geleceği her geçen gün daha da parlak. Her gün yeni bilgiler için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.